Kardeşim, kayıttayız. Sen niye bizi taciz ediyorsun? Abi bak ne kadar güven veriyor ya. Ne kadar güven veriyor ya. Yani çok güven veren bir araba Golf. Yıl ne olursa olsun araba güven veriyor. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün Karabük'teyim. Instagram'dan takip edenler biliyor arkadaşlar. Karabük'e geldik. Yanımda Ayhan var. Ayhan'la daha öncesinde pek çok defa video çektik arkadaşlar. Ayhan yeni bir araba almış ve bence kanalda olması gereken bir arabaydı. O yüzden bugün beraber güzel bir video çekeceğiz. Umarım hoşunuza gider, keyifli bir video olur. Videoya başlamadan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz destek oldukça biz daha farklı arabalara daha kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Hadi bakalım. Bugün karşınızda Volkswagen Golf 6 var. Arkadaşlar karşınızda 2012 model Volkswagen Golf. Donanımlarından, motorundan vesaire her şeyinden tek tek bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde konuya girmek istiyorum. Öncelikle Ayhan, plakayı çok güzel tercih etmişsin kardeşim. Çok güzel bir sıra denk gelmiş plaka açısından. Çok fazla irdelemek istemiyorum. Arabamız arkadaşlar 1.4 TSI 122'lik olan motor. Ben daha öncesinde 1.4 TSI'nin 122'lik olanını kullanmamıştım. Ben bu kasada sadece 1.6 TDI 105'lik Golf kullanmıştım. Kanalda var, merak edenler varsa izleyebilirler. Benzinli 1.4 TSI 122'lik olan Golf 6 ile beraberiz. Ayrıca arkadaşlar paketimiz de Pulse olarak geçiyor. Aslında Highline'ın 1.6, Comfortline'ın bir üstü olduğunu söylüyorlar. Şimdi ben zaten donanımlarından vesaire bahsedeceğim. Highline'ın aralarındaki benzerliklerden ve farklardan bahsetmeye çalışacağım. Alt tarafta sis farlarını görüyorsunuz. Bu sis farları mesela dönüşe duyarlı sis farları arkadaşlar. Direksiyonu sağa sola çevirdiğinizde sis farlarınız döneceğiniz yeri aydınlatıyor. Yan tarafta şöyle jantlara gelelim. Arkadaşlar jantlar mesela Highline'la aynı olması lazım. Yani görüntü olarak aynı. İnç olarak bir farkı var mı sence? 205 55 16. Üstünde Bridgestone Turanzalar var. <laughs> Biraz kayıyor gibi bir.
Bir de şunlar hani herhangi bir sürtmeden dolayı değil. Kendi atıyormuş. Yani kronik diyorlar ha.
Kendisi atıyor. Kronik mi? Arkadaşlar şimdi bu kasada bazı kronikler varmış. Şöyle söyleyeyim, önemli şeyler değil, basit şeyler. Ama yine de Ayhan'la Golf 6 almak isteyenler varsa bilgilendirici bir video olması açısından detaylardan bahsedeceğiz. Mesela bu jantların üstündeki verniği galiba, bilmiyorum. Üstten böyle hafif hafif atmalar yapabiliyormuş. Önemli şeyler mi değil ama yine de bilmekte fayda var. Tatlı bir araba. Yani dışarıdan Golf 6 bence hatları itibariyle zaten bildiğiniz gibi geleneksel Volkswagen tasarımı. Genelde Volkswagen arkadaşlar sade ve şık tasarımlar yapar. Her videoda söylüyorum. Tasarım olarak yumuşak hatlara sahip olan bir araba. Bence güzel gözüküyor. Ama mesela eski nesil bir Golf'ü gördüğüm zaman ve biliyorsunuz son zamanlarda çok fazla yeni nesil araba kullandım. Yeni Golf'ü de kullandım. Ya direkt dikkatimi çeken şey şu oluyor. Arkadaşlar arabalar gün geçtikçe büyüyor. Yani Golf 6 mesela yeni nesil Golf'e göre, işte Golf 8'e göre, Golf 8.5'a göre Daha kompakt duran bir C segmenti araba. Zaman geçtikçe arabalar büyüyor arkadaşlar. İyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum. Yorumu size bırakıyorum. Ama ben Golf 6'nın boyutlarını, duruşunu bence tok duran bir araba Ayhan. Yani arkadan falan mesela böyle gerçekten oturaklı duran bir araba. Zaten yol tutuşunu falan da ben Golf 6'nın beğenirim. Yani daha öncesinde 1.6 TDI'ni kullanmıştım. Güzeldi. Arkasına şöyle geldiğimizde bakın burada TSI yazımız var. Sonundaki TSI'nin i'si kırmızı. Alt tarafta şurada çift çıkış egzozumuz var. Biraz daha eğildiğimizde şöyle bakalım. Altta arkadaşlar çift taraflı bağımsız süspansiyonumuzu görebiliyoruz.
Şu krom sonradan yapılma zaten. Şurada çıkma var.
Ha, şu kromu mu diyorsun?
Aynen, şu krom yok mesela, orijinalinde yok.
Ha, tamam, yani güzel, aslında güzel durmuş.
Yani öyle bir önceki sahibi yapmış.
Sadece sol tarafından biraz atmış. Bağımsız süspansiyonumuz var. Hazır arkasına gelmişken bagajını şöyle bir açayım. Klasik bir Volkswagen geleneği. Şöyle logodan kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Gayet kolay bir şekilde kalkan bagajımız var. Bagajı C segmentinde yani yeterli gibi duruyor ama yani yeni Golf'e nazaran büyük ihtimalle bagajda da litre anlamında değişiklik olmuştur diye düşünüyorum. Ben ekrana hem bu kasanın hem de yenisinin kaç litre olduğunu yazarım. Zaten gözle de belli oluyor. Stepnen falan var mı ya?
Stepne tam boyu aşağıda.
Tam boy mu? Ha, güzel. Arkadaşlar alt tarafta tam boy stepnemiz de varmış. Bagajımız bu şekilde. Bir arka diz mesafesine de bakalım. Hazır madem geldik böyle. Boyutlarından direkt başladık. Konuya direkt girdik. Arkadaşlar bakın kapıların açılması, kapanması. Bu araba 2012 model. Yani 12 yaşında bir Golf'ten bahsediyoruz. İçeride gerçekten çok tok hissettiriyor. Arabayı şimdi buraya kadar ben kullandım. Kullanırken de yine gerçekten tok, kaliteli bir araba kullandığınızı hissediyorsunuz. 12 yaşında bir araba olmasına rağmen kapılar çok kolay açılıyor. Açılıp kapanırken güzel hissettiriyor. Ayhan arka tarafa alüminyum folyo koymuş. Şöyle <laughs> kaldıralım. <laughs> Şimdi bir diz mesafesine bakalım. Koltuk benim ayarımda. Diz mesafesi yeterli. Bir problem yok. Yani arkada bu arabada rahatlıkla yolculuk yaparsınız. Ama diyorum ya, yenisine nazaran içeride hacim anlamında yenisinde daha da geliştirmeler yapıldığı belli oluyor. Yine klima menfezlerimiz var. Bir tanesi kırılmış. Ayhan buraya ne yaptın? Tekme mi attın kardeşim?
Bir çocuğu var da ondan olmuş olabilir.
Evet, evet arkadaşlar arkada çocuklu ailelerin yaşadığı bazı sıkıntılar bunlar. Çocuk buralara tekme vesaire atabiliyor. Araba çok temiz bu arada. Ayhan arabayı yeni aldı arkadaşlar.
Şurada bardaklığımız var şu şekilde.
Aa bak çok güzel. Bunu iyi ki gösterdin. Çok güzel bir düşünülmüşlük. Kol dayamamız da var. Gördüğünüz gibi. Ayrıca yine şuradan şöyle bagaj kısmına da ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar güzel, benim sevdiğim detaylar. Arkada kol dayama şart abi. Hele ki araban C segmenti ise şart. Buraya da bardaklığı çok güzel düşünmüşler. Şimdi arkadaşlar araba hakkında şunu söyleyeyim. Ayhan yeni aldı. Hayırlı uğurlu olsun Ayhancığım.
Sağ olun.
Biliyorsunuz Ayhan'ın daha öncesinde Clio vardı. Ayhan'a zaten CLİO'DAN Golf'e geçtikten sonra hayatında neler değişmiş, bunları Ayhan'la beraber yolda konuşacağız arkadaşlar. Ben arabayı beğendim. Temiz bir araba aldığını düşünüyorum. Sadece arabanın bazı kozmetik açıdan ufak tefek, yani çok kolay giderilebilecek eksiklikleri var. İşte onlardan bir tanesi ne? Klima menfezi. Bir de bu arabalarda tavanda arkadaşlar tavan döşemesinin sarkma durumu olabiliyormuş. Onu da şöyle göstereyim. Ya bu da basit bir şey. Bunu yaptırırsın bu arada.
Evet.
Ama bu da kroniklerden bir tanesiymiş. Bir de şansımıza şimdi rüzgar esiyor bayağı. Buradan da havaya aldı. <laughs> Paraşüt gibi. Arabanın tek eksiği bu. Yani bu arabada eksik olan bir jantlardaki boyanın atması. Buraya çocuk tekme atmış. Bir de arkadaşlar tavan döşemesi. Onun haricinde araba çok düzgün. Kasa olarak çok düzgün. Çizgileri çok düzgün. Zaten kazası falan hiç yok galiba bunun.
Yok, herhangi bir şey.
Hiçbir kazası yok. Değişeni yok. Sadece tamponlarında boyası var.
Ön cam sadece işte cam çatlağından dolayı değişmiş, başka bir şey.
Güzel araba almışsın kanka. Güle güle kullan. Şöyle tekrardan bir önüne doğru dönelim. Temiz bir Golf almış arkadaşlar Ayhan. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güle güle kullansın. Allah tekerine taş değdirmesin. Ama önemli olan benim için arkadaşlar bu arabanın yolda neler hissettirdiği. Kullanırken eski nesil bir Golf aldığınızda size neler vaat ediyor bunları göstermek istiyorum. Ayhan da bu sırada motoru göstermek istedi. 1.4 TSI 122'lik.
Mandalla açılıyor.
Ve bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Süspansiyonlu kaputumuz var. Tek taraflı süspansiyonu var ama olsun. Yani süspansiyonlu kaput görmek zaten bir arabanın kaliteli olduğunu gösteren şeylerden bir tanesi. Bu arabada da süspansiyonlu kaputumuz var. Motor çok temiz duruyor. 122 beygir, 200 tork olduğunu söylüyor Ayhan. Ben torku tam hatırlayamıyorum ama ekrana yazarım bir yanlışımız varsa. Alışık olduğumuz bir TSI düzeni. Akünün yeri, baktığım zaman bu motorun üstünü tamamen kapat, hiçbir şey gözükmesin. Bu motor TSI motor derim. Bu motorlarda trigerimiz kayış şeklinde değil, zincir şeklinde.
İkiye ayrılmış böyle sanki hani yorum yapanlar. Hani ilk çalıştırıldığı zaman bir 3 saniye kadar ses verip daha sonrasında hani bu doğal bir şey yapıyor, arıza gibi algılanmaması için. Ama ses verince de direkt değiştirilmesi gerektiğini söylüyorlar.
Ben ses geldiği zaman değiştirilmesi taraftarıyım. Usta değilim ama öyle hissediyorum yani.
Yani ya araba zaten şimdi benim kaçıncı sahibidir bilmiyorum.
Bir de yeni almışsın.
Tabii.
İçin rahat etsin bence.
İçim rahat etsin. Bir de kilometresi de 150 bine kadar değişmesi gerektiği söyleniyor.
Değiştirmekte fayda var. Kaç binde şu anda bu?
143 binde.
Arkadaşlar bence 2012 model bir arabaya göre kilometresi de oldukça düşük. Hadi bakalım içeriye doğru geçelim. Bak ne kadar kolay kapanıyor.
Evet.
Yukarıdan bırakmayayım şimdi. Şey olmasın.
Olmaz.
Ayıp olmasın. Golf 6'mızın içerisine geçtik. İlk olarak içeride size bazı detaylardan bahsetmek istiyorum. Bir Golf 6 aldığınızda arkadaşlar bakın kapıların içi kaplı bir şekilde geliyor. Torpidonuzda soğutma var. Bence torpidoda soğutma çok güzel bir şey. Ve ayrıca gördüğünüz gibi komple kaplı. En son mesela Octavia kullandım 2024 model. Şurası, yani şuradan sonrası kaplıydı kanka. Ben hatta kaplı değil zannettim.
Hı hı. Hı hı.
Bakın arkadaşlar Golf'te komple gördüğünüz gibi bütün kapak kaplı. İçerisi çok güzel hissettiriyor. Ya bilmiyorum hani belki siz takılmıyorsunuzdur. Bunları da ya ne olacak kaplı olsa ne olur, kaplı olmasa ne olur diyor olabilirsiniz ama Ya içinde bir hoşluk olmuyor mu? Şunu şöyle, şunu şöyle görünce bir ah be, şöyle, ben mesela 50 isim de geliyor benim bu arada.
Yani aynen. Ya mesela şu falan boşta hani kabında değil ya böyle yapmıyor, gelmiyor.
<laughs> Ses de yapmıyor. Güzel. Bak gözlüklüğün var mı senin?
Yok. Gözlük.
Buraya yine koyarsın ya sanki.
O ruhsatlık gibi böyle hani cüzdan falan gibi.
Ruhsatlık mı? Bak gözlüklük okeymiş. Şurada bakalım ne varmış.
Gözlüklük yok. Kül.
Çakmaklığım var.
Aynen.
ASR off tuşumuz var.
Aynen.
Ondan sonra şurada Highline olduğu zaman park sensörlerinin de bir tuşu olması gerekiyor diye biliyorum. Bir de arkadaşlar Highline aldığınızda şimdi bu arabada otomatik far ve yağmur sensörü ne yazık ki yok. Mesela kendiliğinden kararan iç dikiz aynası yok. Şimdi bu araba her ne kadar kaliteli hissettirse de benim zaten Volkswagen grubunda en sevmediğim şey bu. Donanım paket olayı biraz sıkıntılı. Yani hakikaten dolu bir Volkswagen grubu araba almak istiyorsanız gerçekten en üst paketini almanız lazım ya da opsiyonlarla falan doldurmanız gerekiyordu.
Aynen.
Ben zaten zamanında biliyorsunuz bende Leon vardı. Leon'u tercih etme sebebim de buydu. Şimdi bu araba Highline'in 1.6 diyoruz. İşte mesela şunun olmaması ya da ne bileyim mesela cruise kontrolü yok falan. Bunlar bence olması gereken şeyler. Golf'e yakışacağını düşünüyorum çünkü bu araba sürüşüyle sizi gerçekten mutlu eden bir araba. Bence donanımıyla da böyle biraz şımartması gerekiyor. Ha, orada da bu bir satış pazarlama stratejisi. İstiyorsan diyor daha dolusunu alacaksın diyor.
Evet. Mesela sunroof hepsinde yok.
Yapacak bir şey yok.
Yani sunroof hepsinde opsiyon. Kolçak şöyle ayarlı kanka bak.
Ama bak ha bak ayarlı olacak. Bu da güzel. Ayarlı olması önemli abi.
İleri geri oynamıyor sadece.
Hı, ileri geri oynuyor kanka.
Aa, oynuyormuş.
Ya bak gördün mü? Abi arkadaşlar adam arabaya o kadar kibar davranıyor ki.
Helal olsun.
<laughs> Kolçağın ileri geri gittiğini fark etmemiş.
Şimdi fark ettim. Sağ ol kanka.
Bak sana bir özellik kazandırdım kardeşim.
Belki de şey ha, ben bunu böyle kullandım ya. Bak burada gelmiyor.
Hı hı. Tabii oradayken gelmez aynen. Şöyle en aşağı indireceğim.
Aşağıda gidiyor.
Ben şimdi Leon kullandığım için ayrıca aynı birebir. <laughs> Böyle ileri geri alırsın. Burada bakın karşıdan bir tane 308 yardır yardır geliyor. Utanmasa çarpacak bize. Kardeşim kayıttayız. Sen niye bizi taciz ediyorsun? Arabanı park et gel.
Geleyim mi?
Park et gele de çıkacağız şimdi. Donanım anlamında bazı eksiklikleri olsa da ki bence bunlar önemli eksiklikler ama kalite anlamında arkadaşlar içeride hiçbir problem yok. Göğüs yumuşacık, kapılarımızın içleri dediğimiz gibi kaplı. Kolunuzu koyduğunuz yer burası biraz sert ama yine bir dokusu var. Ön kapıların üstünde de yine bir doku var. Problem yok. Her neyse Ozan gelsin, yola çıkalım.
Bir de şunu göstereyim.
Neyi göstereyim?
Simple Clever mı diyorlar buna, neydi?
Ha evet, Skoda'nın mottosu kanka.
Böyle açacak.
Aa, soda açacağın mı?
Aynen. Şöyle koyuyorsun.
Bayağı üstünde Volkswagen amblemi de var ha, doğru.
Aynen. Şöyle koyuyorsun.
Bak bu da güzel düşünülmüş.
Şöyle çıkarıyorsun.
Vay be, bak buna şaşırdım, bunu bilmiyordum gerçekten ha. Bir de eğer
Ben de geçen fark ettim.
bir arabada bu kaybolmadıysa o araba gerçekten temizdir.
Değil mi?
Tabii bunu kaybolur yani, kesin kaybolur.
Şöyle.
Ozancığım hoş geldin.
Merhaba.
Bak, Golf'ü böyle fısır fısır kullanası geliyor insanın. Benim böyle bazı terimlerim var. İnsanlar şaşırıyor ama gerçekten bu arabayı böyle fısır fısır kullanacaksın. Vitesleri böyle lokur lokur atacaksın. Gaza, frene, debriyaja yumuşak basacaksın. Direksiyonu böyle acil böyle hızlı hızlı çeviriyor, yavaş yavaş çevireceksin falan.
Evet.
O böyle keyif veriyor bence bu arabayı kullanmak.
Bak bir de şurada durur musun?
Durayım.
Ses duydun mu?
Evet, debriyajdan bir ses geliyor.
Bu da mesela kronik sorunlarından biri. Golf 7'lerde de aynı şekilde bir şey yapılmış. Video çekilmiş sürekli. O aşağıda bir yay var. Onu yağlayın diyorlar. Ama yağlamak da bence şey değil.
Bir yağla bakalım.
Silikon sprey daha mantıklı geliyor bana. Yok, yağlamak hani orada daha çok toz falan tutturur.
Ha, evet.
Temizlemesi zor olur sonra. Adam debriyajını bile değiştirmiş bunu doğuşta.
Hı hı.
Tekrardan yapıyor muhabbeti var. Ama bu 2013'ün forumundaki yorumlarda. Yeni çıktığı zaman Golf 7.
Bu ses ama rahatsız eder gerçekten bir noktadan sonra.
Müziği açıyordum. Ha.
<laughs> Müziği açıyor.
<laughs> Kesiliyor.
Klasik çözüm.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar bakın şimdi bir atlatmadan geçeceğiz şimdi. Bir de buradaki atlatmaların da maşallahı var. 20 ile falan geçiyorum. Süspansiyon kalitesi arabanın gayet iyi. Yani yıllanmışlığa rağmen iyi hissettiriyor.
Ön kolları yeni değiştirdim, orijinaldi.
Ha, ön takımı bir bakıma soktun.
Soktum, ön kollar değişti işte. Salıncak fişekleri değişti. Orijinalmiş hepsi daha. Üstüne açık.
Böyle ilk 1-2-3 şanzıman oranı bana biraz böyle bir sanki uzun gibi hissettirdi. Ama belki de hani ben Altima'yı çok fazla kullanıyorum. Benimki çok kısa ya. Belki de bana o yüzden öyle gelmiştir.
Ya ben de dizelden geçtim ya.
Sen de şimdi dizel Clio kullanıyordun. Sana da belki o yüzden öyle <laughs> gelmiştir.
Bayağı bayağı geldi bana, uzun geldi yani.
Demin bir Polo'dan indim. Aynı yıl model. Onda tavan sarkıtı.
Öyle mi?
Yani onda tavan sarkıtı.
Kronikmiş kanka bunlarda.
Ya o senelerde niyeyse var ya. Bayağı forumlarda böyle yorumlarda herkes
Yapmıştır. Firmasıyla anlaşamamışlardır.
artık
Burada vites mesela şu an 4'e at diyor. 2000 devrin altındayım. Yine de 4'e at diyor bana. Bunlara uyuyor musun?
ya yolun durumuna göre. Çünkü onu tabii bir bayırda falan da diyor mesela onu.
Ha, baktım böyle mesela burada atılır 4'e. Hı hı.
Ama o zaman da öldürüyor.
Ya zaten TSI yeni nesillerinde de öyle hep böyle düşük devirli aslında. Yani yakıt tüketimi yapmaya odaklı kullandırıyor. Bir de iyi ki manuel almışsın.
Aynen.
Yani eski nesil DSG'ler bende hep bir soru işareti. Ben eski nesil bir Volkswagen grubu araba alacak olsam hani böyle kilometresi artık biraz daha yükselmiş, biraz daha yıllanmışsa manuel tercih etmeye çalışırım. Ve vites geçişlerin lokur lokur gayet güzel. 6 ileri arkadaşlar şanzımanımız. Şimdi birazdan daha böyle müsait yollara çıkacağız. Orada biraz devir oranlarından da bahsederim. Bakın bozuk yollarda ilerliyoruz. Konfor açısından çok başarılı. Yani konforunu seviyorum Golf'ün. En yenisinden en eskisine gerçekten ehli bir araba yani. Bundan in Leon'a bin. Leon gerçekten biraz böyle hani şey sert ve hani o ehlilik efendilik yok onda.
Sert.
O biraz daha böyle abi hadi uçalım kaçalım bir şeyler yapalım.
Evet.
Daha atayım bakayım 6'ya.
Bakın arkadaşlar böyle gidebiliyorsunuz işte gayet tatlı tatlı. 80 ile gidiyor, 1500 devir. Neyse frenlere çok yük binmesin şimdi Ayhancığımın. Vitese takalım arabayı.
Sıkıntı yok.
<laughs> Fren hissiyatı da güzel. Frenlerine baktırdın mı?
Frenlere baktırmadım. Boş marka şey, balatalar var üstünde.
Güzel gözüküyor frenler. Ön balatalarına baktım ben.
Hı hı.
İlk geldiğinde ön balataları bayağı iyi.
İşte arkalar sadece biraz zayıf dediler. Balata yönünden. Yani bir böyle 3000 kilometresi falan kalmış dediler.
Bir rematch yapayım mı? Yok abi, gaz telli olmayınca rematch'in tadı olmuyor. Telli gazı şöyle bir koyuyorsun benim arabada, hın yapıyor, kaldır debriyajdan. Şimdi arkadaşlar Ayhan arabayı kontrol ettirdi. Trigger'in değişme zamanı gelmiş bu arabanın. Hatta bugün bu arabanın trigger zinciri değişecekti. Hani güzel güzel kafası rahat bir şekilde binmek istiyor. O yüzden de şimdi trigger değiştikten sonra çekecektik ama biraz ertelendi o, birkaç gün sonra değişecekmiş. O yüzden böyle tamam evet biraz hani performansına bakacağız arabanın ama arabayı böyle çok aşırı aşırı zorlamak istemiyorum.
Oradan devam edebilirsin bunun arkasında.
Ya oğlum 1.4 TSI'miz var, niye sağdan devam edelim?
<laughs> Çok yapıyor.
Arkadaşlar motor sesi içeriye çok az çok tatlı geliyor. Kopmaz oğlum trigger, korkma ya.
Evet. Ya
<laughs> Zincir öyle kolayına kopmaz. <laughs>
abi benim şansım yok.
Arkadaşlar 2000 devire doğru bir getireyim arabayı. Aynen 2000 devirde 100'le gidiyor. Hatta 2000 devirin birazcık üstünde 100'le gidiyor. Bu asfalt çok ses yapan bir asfalt bu arada. Onu da söylemekte fayda var. Ne oluyor lan? <laughs>
Hayda. Şarkı vardı.
Korktum lan.
<laughs> Ben de korktum onu, ne bileyim çaldı.
Bak zaten şimdi arkadaşlar o arkadaki asfalt herhalde o çok eski değil mi? Hiç değişmedi oradaki asfalt.
Çok eski aslında. Aynen.
Orası çok bozuk olduğu için oradan ben Mercedes'e falan da geçtim. Onda bile yani geliyor yol sesi. Ama bakın şu anda güzel bir asfaltta ilerliyoruz. Tespitin doğru bak, 120'ye yaklaştım. Rüzgar sesi soldan gelmeye başladı.
Normal o yani.
Abi bak ne kadar güven veriyor ya. Ne kadar güven veriyor ya. Yani çok güven veren bir araba Golf. Yıl ne olursa olsun araba güven veriyor. Bak hiç hissettirmiyor mesela. Hızı hissettirmiyor araba. Ve şunu fark ettim. Rüzgar sesi mesela 110'dan sonra gelmeye başladı. Ama yüksek süratlere kadar da o sesin artışında çok bir değişiklik olmadı.
Aynı şekilde devam ediyor böyle.
Aynı şekilde çok hafif böyle kademeli bir şekilde arttı ama
O da böyle hızlı hissettirmiyor sana. Yani arabanın tam cam tasarımından da ya da işte Sessizliğinden midir nedir? Yalıtımından.
Ya tamam evet, hani böyle sesi ilk duyduk.
Onu hissettirmiyor.
Mesela bak bu hızda bir ses duymaya başladık. 120'de ben duydum. İlk geldi rüzgar sesi, doğru. Yol sesi bu arada hala güzeldi. Ama mesela böyle 160, 170, 180'e doğru indik ya.
Hı hı.
Orada o sesin seviyesinde öyle bir artış olmadı. Mesela bu arabayla 160, 170 ile de böyle sükunetli bir şekilde yolculuk edebilirsin. CLİO'dan sonra bunlar nasıl geldi mesela?
Benim Clio 130'u geçmiyordu ya.
Hoşuna gitmedi mi? <laughs> Bu arabanın bu yanlarını seviyorum. Ama donanım anlamında ya tamam Highline'in 1.6 diyorsun. Bence en azından bir yağmur sensörü, far sensörü ya da mesela bir cruise kontrol falan bence olmalıydı.
Değil mi? Ya o seviyeye kadar çıkmış araba.
Evet ya.
Kavşaktan dönelim hemen.
Döneceğiz. Şuradaydı değil mi? Aynen.
Hı hı.
Sonra bunu bıraksan Kastamonu'ya da gider.
He?
Bunu bıraksak Kastamonu'ya da gider mi diyor.
Gider.
İşiniz mi var oğlum?
Benim yok.
Bir işin var mı?
Yok.
Evde çocuk mu bekliyor?
Evet.
Ha, doğru lan.
5 evlat verme.
<laughs> Doğru.
Çocuklu adamla çekim yapılmıyor abi.
Aynen abi.
Ya. Neyse çocuk bekler kanka. Yani öyle kendi başına bekler, bir şey yapmaz.
Turbo sesi duyuyor musun?
Hmm. Peki bu normal mi? Mesela sen TSI kullanıcısı.
Normal. Neyi sordun?
Mesela senin Leon'da şeyde geliyor muydu?
Ses mi?
Yani böyle turbonun.
Turbo sesi, ıslık sesi.
Kanka şimdi bizde otomatik olduğu için böyle bir anda debriyaja basıp yükünü almıyorduk.
Hmm.
Şimdi bunda öyle çok da sizin dediğiniz kadar da gelmiyor açıkçası ya.
Ya normal hani turbo sesi geliyor ama.
Normal bence. Aynen. Direksiyonun ağırlığı, tokluğu da güzel.
Evet.
Ya tok bir direksiyonu var arkadaşlar. Hani hızlandıkça ağırlaşıyor. Çok hafif değil mesela şehir içindeyken falan böyle park manevralarında yeni bir Golf'e nazaran bu biraz ağır kalıyor bence. Ama hani bu benim sevdiğim bir şey. Ben böyle tok direksiyonları severim. Sen de zaten sevmişsin, hoşuna gitmiş. Bak ara hızlanmaları da güzel arkadaşlar. Şimdi ben çok sıkmıyorum bu arada. Tatlı tatlı hızlandırıyorum. Hani devri çok fazla zorlamıyorum falan. Motor sağlığı güzel arabanın, belli. 2500 devirle, hatta 2600 yok, tam 2500'e gidiyorum galiba şu an. Aynen 2500-2600 arası, yani 120-130 arasında gidiyor.
Aynen.
Uzun yol kullanımı için de gayet güzel arkadaşlar. Golf 6 böyle. Yani Golf her jenerasyonunda demek ki güzel hissettiren bir arabaymış. Bunu anlamış olduk. Dizelinden daha keyifli. Onu söyleyeyim. 1.6 TDI'ni kullanmıştım. Bu kadar keyif almamıştım. Gerçekten yani Keşke <laughs> trigeri değişmiş olsaydı da daha da böyle hani yollar da güzel çünkü. Hoşuma gitti. Dizeline kıyasla daha keyifli. Arkadaşlar Golf böyle her nesilde bence iyi hissettiren bir araba ama her nesilde de donanım anlamında rakiplerine göre bazen bazı noktalarda eksik olabiliyor bence. Buna da bilgisini vermiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Bak şöyle 3000 devirden tatlı tatlı. Bak tatlı tatlı. Bak 100.
Bir yerde geliyor araba sonra.
110 tabii ama ben şu an hiç dip gaz yapmadım daha bu arabayla.
Yavaş yavaş gidiyor yani.
Yavaş yavaş böyle gaza yükleniyorum. Bak 140. Dışarıda da rüzgar var bu arada bugün. Bayağı rüzgar var.
İyi rüzgar.
Bak 5'e attım. Yine hiç yüklenmiyorum. Yani yüklenmeden böyle tatlı tatlı da bu arabayı tempolu kullanabiliyorsun. İşte bu da TSI motorun güzelliği. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşürüz.